Selam arkadaşlar, ne habersiniz? Umarım iyisinizdir. kırk sekizinci günde beraberiz. Bugün biraz videomuz geç kaldı ama yapmamazlık etmeyeceğim. Yine çalışmaya devam edeceğim. Elhamdülillah yine hapşurduk. Şimdi şöyle, ben A iki tam anlamıyla geçmek istemiyorum. Çünkü burada full tekrar yapmak istiyorum. elli elli beşinci gün arası güzel bir şey düşünüyorum. Nasıl söyleyeyim, farklı bir taktik düşünüyorum. Belki her gün video atmamak gibi ama olsun. Bugün tekrarımı yapacağım. Kendime verdiğim sözü tutacağım. Hadi bakalım. Bugün yine dil bilgisi tekrar.
Why do you like this book?
Why do you like this book? Niçin kitap okumayı seviyorsun? Bir sebep sormak için kullanırız. Doğru. Niçin? Neden? Neden kitap okumayı seviyorsun?
Do you speak Turkish?
Türkçe konuşur musun? Yes, evet. Do, do ile sorulanlara yes veya no ile cevap verebilirsin. Ama why ile, yani V H ile sorulanlara veremezsin yes ile no ile. Who is coming? Kim geliyor? Hayley and Jesse geliyor. Where? When are you playing? Ne zaman? When neydi? Ne zaman oynayacaksınız? Diyor ki saat yedide. What are you doing? Nasılsın? Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? What are you doing? I am working. Ben çalışıyorum diyor. Why? Why niçin demek? Where nere demek? Bak diyor ki why don't you like cafe? Niçin kafe içmeyi sevmiyorsun? Yani niçin kafe sevmiyorsun? Where is there a supermarket? Süpermarket nerede? Değil mi?
I really like Fridays because I can enjoy the weekend.
I really like Fridays diyor bak.
I really like Fridays because I can enjoy the weekend.
Ben gerçekten cuma günlerini severim. Because ben hafta sonundan bir önceki gün gibi. Yani diyor ki what do you don't Cuma, cuma günü ne yap? Hayır, ne yaparsın olmaz. Ne zaman olmaz. Which your favorite food diyor ki bir daha bak.
I really like Fridays because I can enjoy the weekend.
Keyif alırım diyor. Ne zaman çalışmaktan keyif alırsın diyor. Ben diyor ama ne zaman? Aa, favorite da yemin ederim favorite drink dedim. Ne alaka drink diye düşündüm. Drinklik bir şey var mı diye düşündüm. Neyse devam.
He loves playing the violin.
He loves playing the violin.
Laura likes going to restaurants.
Laura likes going to restaurants. Laura likes going to restaurant. Laura likes going to restaurant. Laura gitmekten hoşlandığı anlamına gelir. Doğru.
They like dancing.
They like dancing. Dancing. Değil mi?
I love cooking.
I love cooking.
I don't like studying history.
Bak, I don't like studying history. Tarih okumaktan hoşlanmıyorum. I don't like. Hoşlanıyor diyor. Bir, ama bu adam I don't like hoşlanmıyorum diyor.
I prefer running to cycling.
I prefer running.
I prefer running to cycling.
Diyor ki ben e, yürümeyi bisiklete tercih ederim değil mi? Koşmayı bisiklete tercih ederim yani.
I do yoga on Wednesdays.
Çarşambaları yoga yaparım. Çarşamba günü yoga yaparım. Yaparım. Gerçekten bir şey yaparım. I do. Hayır, bence bu yanlış. Yani rutinden bahsediyor aslında. Yani rutinden bahsetse going demesi. I doing gibi bir şey olması lazım. I do yoga, I doing yaparım ya, yapıyorum yani. Ama yok, bu yaparım. Yaparım yani.
Gelecekten bahseden bak bunda was var, eledim. They often, often oldu mu sık sık bir alışkanlık. Ama bak bu they are going to. Yaparım. Ne yaparım? Giderim. Nereye? İspanya. Hafta sonu İspanya'ya giderim. Gidiyorlar pardon they.
They're visiting some friends in Chicago next week.
They visiting. They are visiting. Bir daha.
They're visiting some friends in Chicago next week.
Tamam, doğru. Geleceğe ait bir plan hakkında cümleyi to go fiilinin doğru biçimde tamamla. They geleceğe ait plan hakkında cümleyi to go fiilinin doğru biçimiyle tamamla. Geleceğe ait bir plan hakkında cümleyi to go fiilinin doğru biçimiyle. They are going to. Going to var. They are going. Niye? Aynı zamanda biz şimdiki zamanda böyle bu şekilde kullanıyorduk ve gelecek diyor. Mesela ne diyor? They are going to museum on Sunday. Pazar günü müzeye gidiyorlar. Pazar günü müzeye gidiyorlar. Pazar günü gidecekler anlamında yani. Refers to a future plan, refers to a routine. Rutin ve gelecek planları. They are visit their grandfather. Bak diyor ki they visit their. Bak burada yani bir rutinden bahsediyor ama bakacağım dur. They are visiting their grandparents on Saturday. Cuma günleri onlar ebeveynleri ziyarete gidiyorlar. Yani bu gelecek planı. Gidiyorlar cumartesi. Ama bu rutin diyor ki bu her hafta sonu ne yaparlar? Hafta sonları ziyarete giderler. Geleceğe to visit. We are, we are visiting. Bak geleceğe ayrı yapıyorum değil mi? We are visiting. Visiting. Tamam. Güzel çalışmaya devam. Sakin. Bugünkü çalışmalarımızı da yapacağız. Şimdi pratik yapmaya devam ediyoruz. Aslında var ya, bunları yüzde yüz yapmadan da geçmemek lazım yani.
I do yoga and I go swimming.
I do yoga and I go swimming diyor. Sen hangi sporları yaparsın? Yani what sports do you do? Hangi sporları yapıyorsun diyor. O da diyor ki ben ne yaparım?
I do yoga and I go swimming.
I do yoga and I do bir şey soruyor, ondan sonra.
Where do you live?
Where do you live? Where do you live? Ne demiştik? W H sorularına yes no cevap verilmez değil mi? Do you sorularına verilebilir ama where sorularına verilmez. Cümlelerin başını ve sonunu eşleştir. Who is coming? Kim geliyor? When are you leaving? Ne zaman ayrılıyorsun? Değil mi? Bir yer hakkında. Bir yer hakkında yani ne? When? Ne zaman? Bak what ne? Why niçin? Where nerede? Yani bir yer nerede? Kütüphane nerede? Where is the library? Library?
Where do they play football?
Ve ne?
Where do they play football?
Where do they play football? Futbol nerede oynuyorlar? Nerede futbol oynarlar? Bir yer içinse bu where. Where. Where is the university? Your city? Şehir merkezdeki üniversite nerede? Yani şehirdeki üniversite nerede?
We enjoy visiting museums.
Bir daha.
We enjoy visiting museums.
We enjoy visiting. We enjoy visiting We enjoy visiting museums. Biz müzeyi ziyaret etmekten hoşlanırız.
She doesn't like watching horror movies.
She doesn't like watching. Sevmez o korkunç film izlemeyi sevmez.
Pablo doesn't like cleaning.
Doesn't, doesn't like, doesn't, hatta doesn't. Harbi sadece doesn't mı? Ha, bu dil bilgisi tekrar diyecektim. Doesn't nedir? E, cümleyi painting filminin I really love love'dan sonra biz şey kullanıldık. Yani öyle öğretmişti bize. Demişti ki painting diye kullan, değil mi?
They prefer eating out.
They prefer, dışarıda yemek yemeyi tercih ederler onlar.
I like playing the piano.
I like playing the piano. Onlar piyano çalmayı sever, değil mi?
The zoo opens at ten A M tomorrow.
Hayvanat bahçesi saat on, yarın saat onda açılacak. Doğru. Yarın saat onda açılacak diyor. Opens. Bak diyor ki hayvanat bahçesinin programı önceden düzenlenmişti. Bu sebeple present simple opens kullanılmış.
When does your train leave?
Leave. Leave. Bu demek. Ama leaves olmaz mı? Ne zaman kalkıyor? Bak.
When does your train leave?
Leave'dir demek. Tamam, kontrol. When does your train leave? When does your train leave? Ağzımız alışacak. Her gün yapıyoruz bunu. Abi bu çok güzel bir soruydu. Are we going bence? Are we going to concert? Yarın konsere gidiyor, gidiyor muyuz? Yarın konsere gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? E, yedide. Şimdi ne demiştik? Present simple yanlış hatırlamıyorsam. S de kısalır. Starting değil. It starts olacaktı. Hatırladınız mı? Az önce de çözdürdü çünkü.
I'm meeting some friends in town.
I am, İşte bu korkuyorum. Bu I am yazıyorum. Bu böyle yazmamış. I am meeting I am meeting some friends. Kasabada biraz toplantım var gibi arkadaşlarla. Buluşuyorum, buluşuyorum. Ya meet, meet aslında buluşmak da biz hep toplantılarda dediğimiz için. Oo, çalışmaya devam ediyoruz. Son bir tane daha çözelim mi? Yoksa kelime bilgisi mi çözelim? Abi kelime bilgisi çok zor. Bir dil bilgisi daha çözelim, kapatalım bugünü. Bugün bir de çok geç kaldık. dokuz dakika. Aynen bir tane daha çözsek bir on üç dakika olur. on üç dakika iyidir yani. Dil bilgisi tekrar edelim. Hadi bakalım. Why don't you, why aren't, why don't, niçin, why don't? Bence why don't olması lazım. Çünkü diyor why do you play sport? Hangi sporları yaparsın? Why don't you play sport? Hangi sporları yapmazsın?
When do you do yoga?
When do you, ne zaman yogaya gidersin? Ay, Allah'ım. Ne zaman yoga yaparsın? Bak where yer sormak için. When zaman sormak için. What bir şey sormak için.
What languages do you speak?
What languages do you speak? Yes ile no cevap verilir mi? V H sorularına verilmez. Yani diyor ki hangi dilleri konuşuyorsun?
My apartment is in the city center.
Benim apartmanım diyor şehir merkezinde. Burada bir soru soruyor. Nerede yaşıyorsun? Favori içeceğini bu. Nerede yaşıyorsun? Bak diyor ki my
My apartment is in the city center.
apartment'ı bilmiyorum diyor, city center, şehir merkezinde. Why? Bak Where is the supermarket? Bak hemen anladım. Süpermarket nerede? Why don't you like coffee? Ha, neden? Ha, niçin kahve sevmiyorsun?
He does not enjoy watching movies.
He does not. O, o sevmez. Enjoy. O keyif almaz. Neyden? Watching movies. Film izlemekten keyif almaz. My brother loves studying physics. My brother benim kardeşim. Loves sever. Studying öğrenmeyi. Fizik öğrenmekten hoşlanır. Çalışmaktan, öğrenmekten. Painting. Değil mi? Painting. Cümleyi paint fiilin doğru biçim painting yani.
They prefer eating out.
They prefer eating out. Dışarıda yemek yemeyi tercih eder.
We prefer eating out at the weekend.
We prefer, we prefer tercih eder. Hafta sonu dışarıda yemeği tercih ederiz.
When does your train leave?
Leo az önce çözdük. Tren ne zaman ayrılıyor? Bak diyor ki cümleyi bir kelime use the present simple. One present simple one does. One does'dı değil mi? Present simple. Vallahi, vallahi bence does'dır. Gördün mü? Present simple geçmiş zaman s aldık. When does the concert start? Konser ne zaman başlıyor? I am. I am visiting. Ben ziyaret ederim. Neyi? I am visiting some friends in Chicago next week. Abi. Ben ziyaret ederim arkadaşlarımı. Chicago'daki arkadaşlarımı ziyaret edeceğim. Hafta sonu ziyaret ediyorum. Gelecek hafta sonu. Uniformal future plans. Future gelecek planı. We are meeting saat altıda sinema var. My flight leaves on. Diyor ki my flight, flight ne demek bu arada? Ben e, sadece buna bakmak istiyorum bu arada. Uç, benim uçuş uçuş ayrılığım. Yani benim uç, uçmaktan ayrılığım gibi bir şey oluyor da. E, hafif yapraklar. Light çıktı. Leaves kardeş, light almam. Benim uçuş kalkım pazar günü şeyde. Meeting. Ya bence bu budur. Hmm, demek ki bu budur. Niye? Bu ne demek istiyor? Hemen öğrenelim. Bakalım bunun derdi ne? Tamam önce aa, bunu biliyordum. Ben niye bunu yapıyorum? Dikkatim yine dağılıyor. Bu uçağın pazartesi sabahında kalkıyor. Kalkıyor. Bu ne diyor peki? Bu biz bilmiyoruz. Saat on sekizde sinemada buluşuyoruz. Ha. Tamam bak bu demek ki gelecek plan doğru.
I'm meeting some friends in town.
I am meeting some friends in town. Tamam. Bence bugünlük bu kadar yeter. on üç dakika iyidir. Çünkü devam çalışmaya. Bazen de fazla çalışıyoruz olsun. iki dakika seker. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. elli elli beşinci güne kadar biraz full tekrar yapacağız. Full tekrar yaptıktan sonra şunu yapmayı düşünüyorum. Bir farklı tarza geçeceğiz. Bir farklı tarz. Diğer elli günde farklı bir tarz yapacağız. Haydi kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.